Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. A101 Market 30 Eylül 2023 Cumartesi indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. Ahir yarım yağlı taze beyaz peynir geliyor 1 kilogram 99,5 liradan satılacak. Birşah az yağlı yoğurt 5 kilogram 99,5. Ahir yarım yağlı toz peyniri 1 kilogram 132 lira. Tarabya tam yağlı dilimli toz peyniri 700 gram 115 lira. Peynir süzme yarım yağlı taze beyaz peynir 1 kilogram 92,5 lira. Ahir tulum peyniri 300 gram 49,5. Milk'ten donuk tereyağı 89 lira. Hanımdan çikolatalı pasta 600 gram 49,5 lira. Ahir yarım yağlı taze beyaz peynir 325 gram 45 lira. Birşah tam yağlı ayran 24,5 1 litre. Hanımdan ejder tatlısı 13 lira. Birşah krema 19,95. Arbel kırmızı mercimek 2,5 kilogram 59,90. Gönen baldo pirinç 2 kilogram 89,90. Esmer pilavlık bulgur 15 lira. Koçbaşı nohut 39,90. Kuru fasulye 46,90. Pastavilla bronz kalıp makarna çeşitleri 500 gram. Adet fiyatları 18,90. Tukaş gurme makarna sosu çeşitleri 18,90. Tukaş ajvar sos 300 gram 21,90. İpek köy domates salçası 83,90. Tat Superfoods çeşitleri 24,90. Orkide mısır özü yağı 5 litre 159 lira. Oba ayçiçek yağı 5 litre 149 lira. Gemlik nazlısı siyah zeytin 900 gram 69,90. Cem çizik yeşil zeytin 200 gram 17,5 lira. Coco Pops 59,90. Kakaolu bisküvi kreması 34,90. Keskinoğlu dondurulmuş çıtır piliç topları 55,90. Sütaş yoğurt 1,5 kilogram 45 lira. Altın Kılıç laktozsuz kefir 33 lira. Sütaş meyveli yoğurt çeşitleri 27,5. Ozmo çikolata kaplı çilekli kek 3,95. Çiçeğim toz deterjan 12 kilogram 239 lira. Çiçeğin bulaşık deterjanı 6 kilogram 89 lira.
Çiçeğin çamaşır yumuşatıcı 6 kilogram 89 lira. Nestle sütlü çikolatalı gofret 12'li paket 34 lira. Halk margarin dörtlü paket 59 lira. Çokoprens kakao kremalı bisküvi 24'lü paket 59 lira. Çiçeğin yüzey temizleyici 4 litre 49 lira. Maskara 24,5, göz kalemi çeşitleri 16,5, ruj çeşitleri 24,5, kontür kit 29,5, far paleti 29,5. Dove deodorant artı Kotex hediyeli 84,5 lira. Solo peçete çeşitleri 200'lü 29,90. Orkid hijyenik pet 99,90. Mendiva ıslak havlu 50'li 7,5 lira. Sürülebilir kil yüz maskesi 14,5. Sürülebilir kil yüz maskesi çeşitleri 4,90. Kağıt yüz maskesi çeşitleri 13,5. Kırılımlı sürülebilir kil yüz maskesi çeşitleri 9,5. Bioplus şekillendirici saç kremi 49,5. Kiwi filtre kahve makinesi 499 lira. Kiwi elektrikli cezve 149 lira. Kahve baharat öğütücü 329 lira. Kahve köpürtücü 99,90. Torku petibör bisküvi 27 lira. Sütlü soğuk kahve çeşitleri 17,5 lira. Keyfi aromalı hazır Türk kahvesi 16,5. Hazır Türk kahvesi altılı paket bardak hediyeli 18 lira. Ülker çokonat çikolatalı gofret 15,90. Biskrem çikolatalı kurabiye 7,5 lira. Ülker kek jöleli portakallı 6,5 lira. Eti Kras sade çubuk kraker 3,95. Çizi kraker 14,90. Eti brownie çikolatalı kek 12,90. Eti çikolata çeşitleri 17,5 lira. Bar çikolata çeşitleri 7,5 lira. Şeker hediyeli çatlak yumurta 12,5 lira. Eti keyfince Antep fıstıklı çikolata 16,5 lira. Eti burçak 20,90. Eti Petito mini sütlü çikolata 6,90. Eti Kraks kraker çubuk mısırlı 3,5 lira. Eti Gold Antep fıstıklı çikolata 19,90.
Eti Popkek limonlu 3,95. Eti Karam mini bitter çikolata 6,90. Eti Burçak Sultani üzümlü 20,90. Eti Brownie soslu kek 3,95. Eti Karam bitter çikolatalı gofret 17,90. Eti Bambu portakal aromalı kakaolu bisküvi 7,5 lira. Enerji içeceği 9 lira. Sporcu içeceği 9 lira. Yulaf ezmesi 1 kilogram 29,90. Motivasyon matarası 39,90. Dimes limonata çeşitleri 15 lira. Dimes meyveli içecek çeşitleri 15 lira. Soğuk kahve çeşitleri Dimes 17,5. Fiyos kavun ve çilek aromalı içecek 13,5. Dimes meyveli içecek çeşitleri 1 litre 21,5 lira. Sarı Kız doğal mineralli su 19,5 lira. Çaykur Rize turist çayı 59,5. Karali demlik poşet çay 27,5. 25'li paketi 15 lira. Anında bitiyor kuru yemiş 12,5. Patos Kritos mısır cipsi çeşitleri 14,5.